Herkese merhaba arkadaşlar. Kazalı veya motor hasarlı araçlar böyle gördüğünüz gibi yedek parça olarak parçalanmakta. Yasal olarak gördüğünüz parçalar Marea'dan çıkma. Karahan Otomotiv, Marea, Japon grubu bütün araçların yedek parça çıkma olarak satış yapmakta. Bu motorlar da arkadaşlar orijinali pahalı olduğu için veya bulunamadığı için çıkma olarak satılmakta. Aracın içi şöyle gördüğünüz gibi parça parça parçalanıyor. Diğer araçlara takılıyor. Şöyle bütün çıkma parçalar. Japon grubu Fiat Marea Bravo. Marea HLX 20V'miş araç parçalanıyor. Önden kazalı olduğu için bir de bunun tavan eklemeliymiş arkadaşlar. O yüzden kaza yaptıktan sonra sahibi hurdaya çıkarıyor. Hurdaya çıktıktan sonra da bu şekilde parçalanıyor. Yedek parça. Motoru da bu. Şurada da var bir motor. Yedek parça olarak ihtiyacınız olursa Bursa'da Taner Karahan, Karahan Otomotiv iletişime geçebilirsiniz. Her türlü yedek parça, mekanik, tamir, bakım yardımcı olur. Yedek parçadan da hariç tamir, bakım yapılmakta. Herkese iyi seyirler.